Öncelikle oradan benim için.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde meslek liseli öğrenciler lokanta ve otellerden artan yemekleri toplayarak sokak hayvanları için mama yapıyor.
Hayvanla bir şey bulamıyorlar sokakta falan. Biz de onlara yemek yapmak, hani bir şeyler verebilmek için bir şeyler yapmaya çalıştık. Ve çok güzel şeyler ortaya çıkardığımızı düşünüyoruz.
Hayvanlara, kedi köpeklere yemek sağlamak istiyoruz e, hayvan gününde. E, esnaftan, esnaftan topladığımız atık etler, ekmekler, e, bayat ekmekler, topladığımız ekmeklerle kedi ve köpeklere mama yapma amacındayız.
Toplanan ekmek ve tavuk eti gibi gıda maddeleri makinede öğütüldükten sonra un haline getiriliyor. Daha sonra yoğrularak hamur haline dönüştürülen yemek artıkları özel geliştirilmiş fırınlara atılıyor. İyice pişen mamalar poşetlere konularak sokakta yaşayan hayvanlara dağıtılıyor.
Hem sokak hayvanlarımızı düşündük hem de e, esnaftan topladığımız artık kullanılmayan ekmekleri, aynı zamanda e, kasaplardan aldığımız artık etleri e, kıyma makinesinden geçirerek onlarla bir karışım sağladık ve sokak hayvanları için mama yapmayı hedefledik. Öğrencilerimizle de bu projeyi gerçekleştirdik bugün dört Ekim Hayvanları Koruma Günü kapsamında.
Malumunuz dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü olarak kutlanıyor. Biz de bugüne binaen laboratuvar bölümümüz öğretmenleri ve öğrencileri sokak hayvanlarına dikkat çekmek için bölümümüzde <clears throat> mama üretimi yaptık. Bu mama üretimi bayat ekmek ve esnaftan topladığımız insanların yemeyeceği tavuk etinden öğretmenlerimiz laboratuvarda bir takım işlemlerden geçirerek bunları işleyip kedi maması haline getirdi. Bu kedi maması haline geldikten sonra öğrencilerimizle sokak hayvanlarına, yine bu sokak hayvanlarının bulamadığı bir kap su, bulamadığı bir avuç mama için, buna dikkat çekmek için öğrencilerimize sokakta bu sokak hayvanlarımızı besleyecek.